Sinem Hocam merhabalar.
Merhabalar Can.
Nasılsınız?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam ama meraklıyım neden burada olduğumuzla alakalı.
<laughs> Burada Sinem Hoca ile finans, hayat ve akademiye dair birçok konuyu paylaşmak için buradayız.
Süper hocam. Peki hocam Sinem Hoca kim? Şimdi ben sizi tanıyorum ama şu an bu videoyu izleyecek bir sürü insan sizin kim olduğunuzu bilmiyor.
Doçent Doktor Sinem Derindere Köseoğlu, finans doçentiyim. Aynı zamanda üst düzey S P K lisanslarına da sahibim. Finansın her alanında aslında çalışıyorum diyebilirim. Ama özellikle son dönemde aktif olarak firma değerleme, proje değerlendirme, fizibilite çalışmaları, yatırım ve kalkınma bankalarından alınacak kredilerde fizibilite raporlarının hazırlanması gibi, aynı zamanda startupların değerlemesi gibi birçok konuda da çalışıyorum. Özellikle finansal okuryazarlık düzeyimize hem şirketlerin hem de kurumların finansal okuryazarlık düzeylerine ufak bir katkım olsun diye buradayım. Çünkü bizde ülkemizde ve birçok ülkede ilköğretim düzeyinde finansal okuryazarlık eğitimleri verilmiyor. Aslında hayatın çok içinde bir konu. Dolayısıyla yediden yetmişe herkesin aslında belirli bir düzeyde finansal okuryazarlık bilgisine sahip olması gerekiyor. Benim de bu noktada bilgilerimi paylaşacağım bir platform olsun istedim. E, sınırlı kalmasın, yani amfilerle, sınıflarla sınırlı kalmasın. Daha geniş çevrelere bu bilgilerimi paylaşayım ve duyurayım istedim. Bu nedenle böyle bir kanal açmayı düşündüm.
Süper hocam. Ee, peki şu an halihazırda bulunduğunuz bir üniversite var mı?
Evet, şu anda İstanbul Üniversitesi'ndeyim. İstanbul Üniversitesi'nde finans akademisyeniyim.
Benim dışında da öğrencileriniz var.
Tabii senin dışında da birçok öğrencim var ama sen de kıymetli bir öğrencimsin Can. <laughs>
Teşekkürler hocam. Hocam bu kanalda benim merak ettiklerimi, daha doğrusu insanların merak ettiklerini sizlere soracağım. Sizlerden de bu konular hakkında cevaplar alacağız. Ve her hafta farklı konuları işleyeceğiz. Bugün ben size yatırım ve yatırım fonlarıyla alakalı sorular sormak istiyorum. Hatta şöyle başlayayım hocam. Yatırım yapmaya nasıl başlamalıyız?
Yatırım yapmaya hemen başlıyoruz Can.
Hocam ben gidiyorum o zaman.
Ertelemiyoruz. Can öğrendiği bilgileri kullanmakta çok hevesli ve hızlı.
<laughs>
İşte bu gençleri o yüzden çok seviyorum. Hızlı aksiyon alıyor ve teknolojiye de hakim. O yüzden harikalar yaratacaklarını biliyorum. Dolayısıyla burada ben de onlardan bol bol bilgi paylaşmak için varım. Yatırım yapabilmek için dediğim gibi bunu ertelemeyeceğiz. Küçük fonlarla da olsa birikimlerimizden yatırım yapmaya hemen başlayacağız. Burada birikim yapabilmek için tabii ki ne yapmak gerekiyor? Para kazanmak gerekiyor. Kazandığımız paradan ama ne yapıyoruz? Mutlaka bir kısmını ayırıyoruz. Bunun için bir e, hedef belirleriz, ayırırız. Bir talimat veririz, ayırırız. Ama bir şekilde bu fonlardan ayırmamız gerekiyor kazandığımız paralardan. Ve istikrarlı, düzenli bir biçimde bunu tasarruflara, yatırımlara ve birikimlere dönüştürmemiz gerekiyor.
Unutma Can, bugün zengin olan birçok insan yatırım yaparak zengin oldu. Kazandığı parayı tekrar yatırıma dönüştürdü ve finansta büyümenin ön koşulu yatırım yapmaktan geçiyor. Yani yaratılan fonlarla yeni yatırımlar yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla biz kazandığımız fonların bir kısmını, kazandığımız paranın bir kısmını birikimine dönüştürüp istikrarlı bir şekilde güzel bir getiri elde etmeyi hedeflememiz gerekiyor.
Peki hocam yatırım yapmadan önce nelere dikkat edeceğiz?
Yatırım yapmadan önce bir kere iki tane önemli unsurumuz var. Bir, kendimizi tanıyacağız. Biz nasıl bir yatırımcıyız? Risk toleransımız ne? Ne kadar risk alabiliyoruz? Ee, ana paramızdan belirli bir kayıp olduğunda bu bizim hayatımızı ne kadar etkiliyor? Ya da riskli varlıklara yatırım yaptığımızda sürekli onlara bakmaktan hayatın akışından kopuyor muyuz, kopmuyor muyuz? Bu gibi unsurlara dikkat ederek biz ona göre portföyümüzü çeşitlendirmemiz, ona göre yatırım yapmamız gerekiyor. Yani ilk konumuz ne? Biz ne kadar risk alabiliriz? Risk iştahımız ne kadar yatırımcı olarak buna bakmamız gerekiyor.
Hocam o zaman ben ne var ne yok her şeyi toplayıp kripto paraya basıyorum, yarın da zengin oluyorum.
Şimdi ne var ne yok her şeyi satıp kriptoya basarsan ertesi gün kalktığında ana paranın tamamını eridiğini görüp hastanelik olabilirsin Can.
<laughs>
O yüzden ne yapıyoruz? Biz akıllı yatırım yapmamız gerekiyor. Tabii Can, burada risk ne ona bakmak lazım. Risk finansta fiyatlardaki dalgalanmadır. Şimdi kripto paralardaki dalgalanma çok yüksek. Bir bakıyorsunuz yüzde elli altmış yetmiş yukarı çıkıyor, bir bakıyorsunuz yüzde elli altmış yetmiş hatta çok daha fazla aşağıda inebiliyor. Bu ne demek? Sizin yatırdığınız paranın bir gün içinde, birkaç saat içinde yüzde altmış yetmiş kaybetme olasılığı da var, yüzde altmış yetmiş kazanma olasılığı da var. Risk dediğimiz fiyatlardaki dalgalanmadır. Şimdi nispeten fiyatlardaki dalgalanması çok daha az olan enstrümanlar var. Biz bu enstrümanlarla birlikte riskli varlıkları kombine edip bir portföy oluşturup bir anlamda riski dağıtmamız gerekiyor. Dolayısıyla bizim akıllı ve stratejik kararlarla yatırım yapmamız gerekiyor. Bütün paramızı tamamını bu kadar riskli varlıklara yatırmadan çeşitlendirme yapmamız gerekiyor. Aynı zamanda dediğim gibi kendimizi tanıyacağız. Her insanın farklı bir hikayesi ve her insanın farklı bir risk alma iştahı var. Her insanın da kaldıracağı bir kayıp durumu var. Bu nedenle biz kendimizi tanıdıktan sonra risk ne kadar alabiliriz buna bakıp belki daha fazla riskli varlıklara yatırabiliriz. Ama bunu kaldıramayacak bir insansak daha sabit getirili menkul kıymetlere yatırım yapmamız gerekiyor. Eğer güvenli liman yatırımcısıysak mesela ne yapmamız lazım? İşte Eurobond, tahvil, hazine bonosu gibi ya da altın gibi daha güvenli liman araçlarına yatırımımızı yönlendirmemiz gerekiyor. Ama risk alma iştahı yüksek olan yatırımcılar, ben kayıptan o kadar da çekinmiyorum, birazını kaybedebilirim ana paramın diyenler nedir? Hisse senetleri, kripto paralar gibi enstrümanlara da yatırım yapabilirler. Burada dediğim gibi bizim kendimizi tanımamız gerekiyor. Nasıl bir yatırımcı olduğumuz sorusunu cevaplamamız gerekiyor. İkincisi de hem risk alma iştahı, ikincisi de vade. Vadeler de bizim için çok önemli. Kısa, orta ve uzun vadeden bahsediyoruz. Ben mesela birkaç hafta sonra bir ev, araba almak gibi bir planım varsa o zaman otomatikman uzun vadeli düşünmeyeceğiz zaten.
Ne yapacağız? Orada belki sabit getirili vadeli mevduatlar olabilir, sabit getirili menkul kıymetler olabilir, Eurobondlar olabilir. Paramızın değerini kaybetmeyeceği, enflasyondan erimeyeceği bir yapı sergileyip birkaç ay sonra bunu likite tekrar döndürmeyi hedeflememiz gerekiyor. Ama ben orta ve uzun vadeli bir yatırımcıyım. Ben buraya paramı koyacağım, unutacağım diyorsa dediğim gibi hisse senetleri, belki içerisinde dediğiniz gibi risk alabilen kişilerse kripto paralar, aynı zamanda fonlarla bunları ne yapmamız gerekiyor? Çeşitlendirmemiz gerekiyor. O zaman vade ve risk alma iştahı ile ilgili olarak kendimizi tanıyacağız yatırımcı olarak. Burada nasıl bir yatırımcıyız sorusunu cevapladıktan sonra da ne yapmamız lazım? O yatırımcı profiline uygun bir portföy çeşitlendirmesi yapmamız gerekiyor. Finansta en önemli ikinci unsur da portföy çeşitlendirmesi. Burada portföy çeşitlendirmesi dediğimiz unsur, biz buna finansta bütün yumurtaları aynı sepete koyma deriz. Ben buna meyve de diyorum. Sepetini rengarenk meyvelerle doldur. Ama bu meyveler de dediğim gibi bir tanesi kırmızı elma, bir tanesi yeşil elma değil. Elması, armutu, avokadosu gibi çeşit çeşit olmalı ki birbirinden çok farklı sektörler gibi, birbirinden çok farklı hareket eden enstrümanlar, araçlar gibi olsun. Biz riskimizi azaltıp getirimizi arttıralım. Neden? Bütün e, finansal yatırım araçları aynı anda düşmeyeceği için, bazıları düşerken bazıları yükseleceği için biz hiçbir zaman ana paramızın tamamını kaybetme riskine girmemiş olacağız ve getirimizi de belirli bir noktada sabitlemiş olacağız. Zaten bizim temel hedefimiz yatırımlarda özellikle enflasyona karşı bir korumak, ikincisi bunun da üzerinde kesinlikle getiri elde etmek olarak stratejimizi belirlememiz gerekiyor.
Hocam çok iyi anladım ya. Biz finansçı mıyız? Bu kadar çalışmayı nasıl yapacağız?
Şimdi bizim finansal sistemde birçok finansal aracımız var. Bunları ben zaten tek tek tanıtacağım. Ama tabii ki unutmayalım, zahmet olmadan rahmet olmuyor. Üç kuruşa da beş köfte olmuyor. Birazcık ne yapmamız gerekiyor? Analiz yapıp incelememiz gerekiyor. Ha, benim bunlara da vaktim yok dersen yatırım fonları var. Birazdan oraya geçeceğim zaten. Enstrümanlar neler? Biraz onlardan bahsedelim. Dediğim gibi ben bunların hepsini tek tek ayrı ayrı video konusu yapacağım. Hisse senedi, devlet tahvili, Eurobond, hazine bonosu, özel sektör bonoları, sukuk, gayrimenkul yatırım ortaklıkları, yatırım fonları, katılma payları gibi birçok birçok enstrümanımız var. Bunların her biri ayrı bir video konusu olarak gelecek. Eğer kendimize doğru bir portföy stratejisi belirlemek istiyorsak evet vakit harcamamız gerekiyor. Her bir finansal yatırım aracıyla ayrı ayrı analiz etmek, bununla ilgilenmek istemiyorum diyorsan bunu bizim yerimize yapan profesyonel portföy yönetim şirketleri var. Portföy kuruyorlar. Bu kurdukları portföydeki varlıkların katılım paylarını halka arz ediyorlar. Bunlara biz satın aldığımızda bir anlamda o portföye ortak olmuş oluyoruz. Böylece ne oluyor? Onlar profesyonel bir şekilde bu portföyü yönetmiş oluyor ve bizim yerimize çeşitlendirmeyi yapmış oluyorlar.
Bu yatırım fonları ne hocam?
Bu yatırım fonları bireylerden toplanan paralarla hisse senedi, devlet tahvili gibi sermaye piyasası araçlarıyla altın, gümüş gibi kıymetli madenlere yatırım yapan ve yine bunları yatırımcılar adına yöneten mal varlıkları aslında. Bunları portföy yönetim şirketleri kuruyor. S P K tarafından yetkilendirilmiş şirketler bu portföy yönetim şirketleri. Dolayısıyla profesyonel bir ekip, dolayısıyla profesyonel bir ekip tarafından çeşitlendirilmiş bir portföy sunuluyor size zaten. Siz tek tek bu çeşitlendirmeyle ve bu finansal varlıkları tek tek, tek tek analiz etmek yerine bu tip fonların katılma paylarına yatırım yaparak o portföye katılmış oluyorsunuz ve oradaki getiriden de siz de getiri elde etmiş oluyorsunuz. Yani katılma payının fiyat artışlarından getiri elde etmiş oluyorsunuz.
Peki hocam, bu yatırım fonlarının içerisinde hangi finansal araçlar var?
Fon portföyünün içerisinde en az yüzde seksen oranında hangi enstrüman varsa o fon o ismi alıyor. Örneğin eğer bir fonun toplam değerinin yüzde seksen ve fazlasını hisse senedi oluşturuyorsa o fon hisse senedi yatırım fonu oluyor. Eğer bu yatırım fonunun değerinin yüzde seksen ve daha fazlasını gayrimenkuller oluşturuyorsa örneğin bu gayrimenkul yatırım fonu oluyor. Bu yatırım fonlarının dediğim gibi ne, ne avantajı var? Birincisi sizin için çeşitlendirme sağlıyor. İkincisi her bir bireyin o anda bir ev, bir araba alabilmek için, bir arsa alabilmek için yeterli fonu olmayabilir. Ama gayrimenkul yatırım fonlarının katılım paylarını alarak bir anlamda gayrimenkul yatırım fonunun içerisinde olan ev ve arsanın getirisinden yararlanmış oluyorsunuz. Ve eğer yeteri kadar katılım payı varsa belirli bir hisse hakkınız da oluyor oradan. Dolayısıyla giremeyeceğiniz yatırımlara da belki girmenizi sağlıyor. Bunun dışında mesela girişim sermayesi yatırım fonları var. Girişim sermayesi yatırım fonları belki bizim yeni bir fikrimiz yok, belki bizim yeni bir startup, yeni bir girişim kurma gücümüz yok. Ama bunu bizim yerimize yapan bu girişim sermayedarlarını ortak olarak bu yatırım fonları aracılığıyla ne yapmış oluyoruz? Biz de o girişimden bir pay almış, oraya ortak olmuş oluyoruz. Dolayısıyla burada da giremeyeceğimiz bazı alanlara da girmemizi sağlıyor bize. Unutmayalım ki bu fonların risklilik düzeyleri de hep farklı farklı. Örneğin girişim sermayesi yatırım fonlarının riski yüksek. Neden? Startupların girdiği, yeni girişimlerin girdiği bir alan. Burada da riskin yüksek olduğunu unutmamak gerekiyor. Mesela gayrimenkul yatırımlar diğerine kıyasla biraz daha az riskli.
Hocam bu her bir yatırım fonunun risk düzeylerini ya da daha doğrusu şöyle sorayım. Yatırım fonunun detaylarını nasıl öğrenebiliriz?
Şöyle, her bir yatırım fonunun katılma paylarının ihracı aşamasında buna aracılık eden kurumlar var. Bu aracılık eden kurumlar, aracı kurumlar gerek izahname olsun, gerek yatırımcı bilgi formu gibi belgeleri bu aracı kurumlar bizim için hazırlayıp sunuyorlar. Bu formların içerisinde, o yatırım fonunun içerisinde hangi varlıklar var, risk düzeyleri neler, karşılaştırma ölçütü neler, hangi varlıklardan oluşmuş ve hangi portföy yönetim şirketi bu fonu kurmuş gibi tüm detaylara ulaşabiliriz. Bu yatırımcı bilgi formu ve izahnameyi de biz Yatırım fonunu alırken zaten izahnameyi okumak için tıkladığımızda açıp görebiliriz. Oradaki tüm detayları görüyoruz. Burada karşılaştırma ölçütüne özellikle bakmak gerekir. Nedir bu karşılaştırma ölçütü? Örneğin bir hisse senedi yatırım fonu var. Diyor ki izahname ya da bir yatırımcı bilgi formunda karşılaştırma ölçütünde BIST otuzla paraleldir. Dolayısıyla bu fon BIST otuzdan oluşan hisselerden yaklaşık oluşturulmuş. BIST otuza benzer bir hareket sergiliyor. Ya da ne diyebilir? Burada gümüş, altın gibi kıymetli madenlerden oluşan bir portföy. Risk düzeyi de beş diyebiliriz gibi. Yani orada hem bize risk düzeyini söylüyor, hem bize hangi varlıklardan oluştuğunu söylüyor, hem de karşılaştırma ölçütünü veriyor. Bu karşılaştırma ölçütünde de zaten hangi piyasadaki hangi varlıkla ben bunu karşılaştırayım, hangisine paralel hareket ediyor, bizim algımızı kolaylaştıran bilgiler veriyor. İzahname ve yatırımcı bilgi formu.
Peki hocam yatırım fonlarını nasıl ve nereden alabiliriz?
Yatırım fonlarını bizim kendi bankamızdaki açtığımız yatırım hesaplarından, internet şubelerinden alabiliyoruz. Bu bizi TEFAS'a bağlıyor. TEFAS Türkiye Elektronik Fon Alım Satım Platformu. Bu platform Türkiye'deki tüm e, yatırım fonlarının tek bir terminalden hareket alım satımını sağlayan bir e, dijital platform. Bizim kendi yatırım hesabımızın olduğu bankadan bir yatırım fonu aldığımızda bize zaten TEFAS'a bağlıyor ve biz buradan ne yapıyoruz? İstediğimiz fonu seçebiliyoruz. TEFAS'ta aynı zamanda, yani Türkiye Elektronik Fon Alım Satım Platformu'nda aynı zamanda biz bütün fonların getirilerini karşılaştırabiliyoruz ki devam eden videolarda biraz orada fonları da karşılaştıracağım. Hangisinin getirisi daha yüksek? Son beş yıllık, üç yıllık, iki yıllık getirilere biraz bakacağız ve farklı fonları nasıl karşılaştıracağımıza ve nasıl karar vereceğimizle ilgili videolar da paylaşacağım. Ama bu platform çok yararlı bir platform. Özellikle bütün fonları karşılaştırabilmemiz için.
Ne demiştiniz hocam ismine?
TEFAS, yani Türkiye Elektronik Fon Alım Satım Platformu, bizim kendi yatırım bankalarımızdan biz yatırım fonu alırken zaten orası sisteme bizi bağlamış oluyor.
TEFAS. Ben oraya açıklama olarak ekleyeceğim onu.
Kendi internet sitesinde de TEFAS'ın dediğim gibi bütün portföyler ve karşılaştırmalar var. Yıllar itibariyle oldukça faydalı bir site.
Peki hocam yatırım fonlarının avantajları ve dezavantajları ne?
Şimdi yatırım fonlarının birkaç tane avantajından bahsetmiş oldum zaten. Bir, dediğim gibi herkes finansçı değil. Dolayısıyla bu farklı farklı finansal yatırım araçlarıyla tek tek inceleyip tek tek onları analiz etmesi zor olabilir. Bizim yerimize bunları yapan profesyonel yöneticiler tarafından fonların oluşturulması bizim açımızdan zaman avantajı. İkincisi çeşitlendirme. Yani ben portföyümü çeşitlendireceğim diyorum illaki ama bunu benim yerime yapan fonlar var zaten.
Dolayısıyla bizim yerimize çeşitlendirmeyi sağlıyor. İkincisi likidite. Dediğim gibi mesela gayrimenkul yatırım fonları var. Şimdi biz normalde bir arsayı, araziye hızlı bir şekilde al-sat yapamayız ama gayrimenkul yatırım fonlarının katılma payları hızlı bir şekilde likit piyasada alınıp satılabiliyor. Dolayısıyla onun katılma payını alıp bir arsanın getirisinden yararlanıp hızlı bir şekilde yatır, katılma payını geri satıp ikinci piyasada likit bir piyasa oluşturabiliriz. Üçüncüsü ise küçük yatırımlarla girebilmemiz. Biraz önce yine bahsettiğim gibi benim ev arsa almak için o anda param yeterli olmayabilir ama ben ev, arsa gibi yatırımlardan portföy oluşturmuş bir yatırım fonunun katılma payını aldığımda aslında direkt evin arsanın getirisine sağlayacağım bir finansal araca yatırım yapmış oluyorum. Bu da benim için neyi sağlıyor? Küçük yatırımlarla da bu tip e, finansal araçlara erişebiliyorum. Tabii dezavantaj olarak söylemek doğru mu bilmiyorum ama sonuçta burada da portföy yönetim şirketleri olduğu için, bunları bizim için profesyonel yöneticiler yönettiği için belirli komisyonları var. Her bir yatırım fonunun komisyonuna bakmak gerekiyor. Ne kadar ücretlendirme var. Ama burada yine şunu vurgulamak gerekiyor. Biz finansçı değiliz ve çok büyük fonlarımız yok. Çok büyük fonlarımız olmadığı için de bunu profesyonel yöneticilere bırakmıyoruz. Bu tip yatırım fonlarından faydalanıyoruz. Eğer ki profesyonel birebir finansal danışmanlık alsak ve bizim için yatırım danışmanlığı verecek olsak bu çok çok daha maliyetli olacak. Dolayısıyla yine nispeten yatırım fonlarının ve portföy yönetim şirketlerinin komisyon giderleri de normal düzeylerde kalmış oluyor bizim açımızdan.
Hocam kendimi çok şanslı hissediyorum sizle tanıştığım için ve sizden bunları öğrendiğim için. Ama tabii sizden bu yatırım fonlarıyla alakalı daha detaylı videoların da olmasını istiyorum açıkçası.
Tabii devam eden videolarda kısa kısa özellikle teknik konuları da anlatacağım. Her bir yatırım fonlarına ilgili videolar gelecek. Ee, tabii burada sadece sen değil, bunu izleyen tüm e, takipçilerimin şanslı olduğunu düşünüyorum. Çünkü finansal okuryazarlık düzeyinin arttırılmasıyla daha akıllı ve daha bilinçli yatırımlar yapacaklarını düşünüyorum.
Süper hocam.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Hocam tam konferansa döndü.
E, akademik dünya böyle.
<laughs>
<laughs>